Aa, ben de Ela'yı arıyorum. Ela buraya girmiş. Merhaba, ne yapıyorsun burada sen?
Ya şey kalıplarını.
Ne kadar çok küreğin var senin orada öyle. Kumlar içine mi dolduruyorsun?
Evet, şekil yapacağım.
Şekil yapacaksın. Bakayım anne ne şekliymiş o, çok merak ettim.
Bu bak, bu peri şekli.
Çok güzelmiş. Diğer oyuncaklara da bir göz atayım. Çok oyuncak var burada.
Bir işimi göstereceğim.
Ay ne kadar çok kepçe var, kamyon var, rengarenk kovalar var.
Küçük kirlendi.
Kırmızı bir kaydırak da var burada. Çok güzelmiş.
Ben hep indirmiyorum anne.
Ay kırmızı, yeşil, küçük yavruları da var Ela. Bak bu eşeklerin çok tatlı.
Verdim.
Artık Ela doldurabiliyor. Kürek aldı, beni dinledi. Şekil verecek ama o şekil ıslak olmadığı için kumdan şekil olacak mı? Ben merak ediyorum aslında. Sence olacak mı?
Ocak.
Olmadı, gördün mü? Çünkü kum ıslak değil. Ay Ela çok tatlı, küçücük onu. <laughs> Seni taşıyacak mı o? Taşımadı, gördün mü?
Açtı var.
<laughs> Taşıyor mu? İstersen kırmızıya bin, büyük olana. O çok güzel zıplıyormuş.
Yaptı.
Yeşile mi bineceğim? Bin bakalım.
O çok kirlenmiş.
Tamam. Hadi zıpla. Kulaklarını sıkı sıkı tut. Zıpla. <laughs> Zıpla. <laughs> Çok zıpla, çok. Ay yavaş, dikkat et. Ela ne kadar çok kamyon var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Sarı, kırmızı. Çok güzelmiş bu kamyonlar. Oo, silindir de var. Yol yapım çalışmalarında kullanılıyor değil mi? Asfaltı düzeltiyor. Ne kadar güzelmiş onun rengi öyle yeşil ve pembe.
Bir şey değil bu pembe.
İki renk ama sarı da var. Sarı kamyona kum dolduruyoruz biz şimdi.
Ahmet'teki
Doldurunca ne yapacağız Ela?
şey daldırınca gidecek.
Ela kaydırdı. Kum dolu kamyon kaydıraktan kaydı. Sıra Ela'da. Oturarak kay ama otur. Hoppa. <laughs> Kumlar döküldü. Hadi gel şimdi kamyon konvoyu yap. Ela sulama kovasıyla kamyonlara kum doldurmaya çalışıyor.
Ama çok geliyor.
Çok mu geliyor? Çok doldurmuşsun, evet. Ela kamyonları üst üste koymuş. <laughs> Diğerlerini de koyacak mısın?
Gel gel gel.
Koy onları da koy hadi. O da çok büyükmüş.
Çok büyük.
Yardım edeyim ben sana. Hii, bu kamyonlar nasıl duracak böyle üst üste?
Bilmiyorum. Bunu bir koyayım bari buna.
Öyle yap bari, tamam. Evet, onu da koydu üstüne.
<laughs> Kaza mı yapmış bunlar? Hep üst üste binmişler. <laughs> Yıkıldılar. Ay ne kadar güzel kalıplarmış bunlar böyle. Balıklar çok güzelmiş. Sarı bir balık. Kırmızı bir balık. Bir tane de yengeç var. Yengeç de pembeymiş. Çok güzelmiş. Bunların kalıplarını çıkaracak Ela şimdi ama kalıpları tam olarak görebilecek miyiz bilmiyorum. Videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.